Hyundai i30'un cam kumandaları kapı içinde oldukça rahat ulaşılacak bir konumda. Bütün camlar tek dokunuşta inme fonksiyonuna sahip. Oto yazıyor üzerinde gördüğünüz gibi. Ve ayna kumandaları da hemen cam kumandaların üstünde. Burada içinde bulunduğumuz otomobilde elektrikli katlanır dış dikiz aynaları var. Eğer oto modunda bırakırsanız bu düğmeyi, kapıları kilitlediğinizde aynalar otomatik olarak katlanıyor kendisi. Eğer bu konumda bırakırsanız, açık konumda bırakırsanız aynalar kapıları kilitlediğinizde de katlanmıyor. Ve böylece bu düğmeyle de manuel olarak aynaları katlayabiliyorsunuz. Hyundai i30'un gösterge tablosu hem şık görünüyor hem de bolca bilgiyi size aktarabiliyor. Gördüğünüz gibi ortadaki dijital ekrandan pek çok veriye ulaşabiliyorsunuz aynı anda ve bunun için mod değiştirme ya da ekran değiştirmeniz gerekmiyor. Bunun dışında yol bilgisayarı menülerine de buradan ulaşabiliyorsunuz. Diğer analog göstergeler ise rahat takip ediliyor ve aydınlatmaları da oldukça şık. Hyundai i30'un direksiyonu sertlik ayarlı. Bu direksiyon simidi üzerinde gördüğünüz düğmeye basarak direksiyonun 3 farklı sertlik ayarından bir tanesine sahip olmasını sağlayabiliyorsunuz. Konfor, normal ve spor modları bunlar. Buna göre de direksiyonun sertliği değişiyor. Kullanımda daha keyifli oluyorlar mı? Aslında olmuyorlar ama sertliği değiştiği için direksiyonun belki sizi daha çok memnun edebilir. Hyundai i30 donanımına göre çift bölgeli otomatik klima ile alınabiliyor. Çift bölgeli otomatik klimanın kullanımı genel olarak rahat. İki tane otomatik modu var mesela. Fast and ve Soft diye. Böylece yavaşça ya da hızlı bir şekilde istediğiniz ısıya ulaşmasını sağlayabiliyorsunuz. Buradaki düğmeler büyük. Bunlar rahat kullanılıyor. Isı ayar düğmeleri belki biraz daha belirgin olabilirlerdi. Çünkü bu düğmeler sonuç itibariyle en fazla kullanılan düğmeler. Ama genel olarak rahat kullanılıyor diyebiliriz. i30'un en önemli yeniliği 1.6 litrelik atmosferik benzinli ve 1.6 litrelik dizel motorlarda kullanılmaya başlayan çift kavramalı otomatikleştirilmiş manuel şanzıman. 7 vitesi var bu çift kavrama otomatikleştirilmiş manuel şanzımanın. Manuel modu alabiliyorsunuz. Oldukça hızlı bir şekilde vites değiştiriyor şanzıman. Motorla uyumu çok iyi ve bu açıdan baktığınızda da bu dizel motoru özellikle çok iyi destekliyor.
i30'u elektrikli park freniyle satın alabiliyorsunuz. Park freni kendi kendine devreye girmiyor ama kendi kendine devreden çıkıyor. Gaza birazcık bastığınızda araç vitesteyse eğer kendi kendine devreden çıkıyor. Ama motoru kapattığınızda kendi kendine devreye girmiyor ki bu da çok soğuk kışlar geçiren yerler için iyi olabilir. Hyundai i30 irice bir cam tavanla donatılabiliyor. Gördüğünüz gibi elektrikli ve kalın bir perdesi var. Bu sayede iç mekan ısınmasını bir nebze daha sınırlandırabiliyor. Cam tavanın ön kısmı açılarak size gerçek bir açık hava keyfi de yaşatıyor. Hyundai i30'un arka koltuktan sonra iç mekan genişliği oldukça iyi. Diz mesafesi rakiplerinden, çoğu rakibinden daha iyi. Baş mesafesi de kesinlikle tatmin edici. Hyundai i30'un bagaj hacmi 378 litre. Bagaj hacmi asimetrik arka koltuklar yatırılarak genişletilebiliyor ama ne yazık ki düz bir yükleme zemini elde edilemiyor. Ama bagaj hacmi için kesinlikle kompakt hatchback seviyesine göre makul diyebiliriz.